Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Kendi bilgisayarımızı, kasamızı toplayacağız. AMD yaparız diye düşündüm. Bakalım nasıl bir kasa yapacağız. Hazır sistemler de var İtopya'da. Kendin topla deyip bir tane güzel bir kasa yapacağız. Sistem montajını yapsınlar. Öncelikle Intel'li işlemci vardı. Tabii ki de AMD de var. AMD'de ön bellekler yüksek, hem de işlemciler de iyi işlemciler de var. Onun için de aralarını karşılaştıracağız ve yapacağız güzel bir kasa. Bakalım en çok satanlara tıkladık. Baktığımız zaman Intel 3'ler çıkıyor zaten önümüzde. Herkes 10. nesil olsun diye i3 alıyor genelde. AMD'nin tabii ki 5600 TL'de iyi para ise de güzel işlemciler çünkü yüksek performans veriyor. Bir de uygun fiyatları Intel'lere baktığın zaman i5'ler uçuyor mesela. Bakalım en çok satanlarda bunlar var. Burada işlemci olarak ön belleğe bakacağız. Hemen ön bellek olarak avantaj. Şimdi bakıyoruz. AMD'nin 5500 600 var yani. 5600 G'si var. AMD'nin de 5600X'i var. Ön belleği 32 MB, 16 MB. Yani burada arada 1000 lira falan bir fiyat oynuyor aslında. 1000 lira için ön belleğimizden kısmayalım diyorum. Güzel bir bilgisayar toplamak için de işlemcimiz AMD Ryzen 5 5600X'i koyuyoruz abi. Oy. Anakarta geldiğimizde de anakartta çok satanlara tıklayalım. Bir bakalım piyasada neler var dönüyormuş. Burada Asus, MSI. Asus yapalım bence ama değil mi? Asus'un daha iyi olur. Burada bakalım Asus Prime var. 5500M demiş. DDR4 soket 2700 lira fiyat biçmişler. Tabii ki de her şeyin ileriki seviyesini almak daha iyi oluyor tabii ki. Çünkü bilgisayarda bir şeyini değiştiren örnek. Bunlar uyumlu olmuyor bazen mesela. O yüzden de Asus'tan bence Prime'ı seçelim. Prime okeydir. Diğer şekilli bak, şekil olarak baktığınız zaman zaten MSI'ninkiler daha şekilli kalıyor tabii. Prime'ler böyle çok eski de gözükebiliyor. Ama şu biraz daha güzel. 2700 liralık olanı koyduk. Asus Prime B 550 M K'yi koyduk. 4600 MHz overclock'a kadar çıkıyor. Güzel. Overclock destekli. RAM gelelim. RAM'i de 32 GB yapalım bence. Bizi anca keser. Çok satanlara tıklayalım. Bakalım. 4 tane takarsak 6000 lira demiş. 2 tane 16 GB alabiliriz. Aynen. G-Skin kim alsak o. Bakıyoruz şimdi.
3400 daha uygununa bakıyorum. Bak mesela arada şey oynuyor. 3600 demiş. Gigahertz 3200'e düşüyor. Buradan biraz kısabiliriz aslında. Bir yani RGB olduğu için ışıklı olmasın bence. Işıksız olsun daha iyidir. G-Skin'e bir tık paradan da tasarruf ederiz buradan. 32 GB ekledik. Ne oldu? Daha güzel. Ekran kartımıza geçmeden iyi bir fiyat şey yaptık. Çok satanlara tekrardan tıklıyoruz. Burada popüler olanları almak daha mantıklı. Çünkü yüksek performans vermese almazlar zaten. Burada güzel. AMD işlemcilerimiz var mı? Var. Bu filtrelerden marka seçebiliyoruz mu? Seçebiliyoruz. Genelde hep zaten şey veriyorlar. Nvidia'nın kartları, GeForce GTX'ler. Şey gelince, AMD gelince fazla çıkmıyor abi bu arada. AMD bir tane bile koymamışlar. Bir tek bu mu var? Bakayım. Hiç yok. En çok satanlarda. A'dan Z'ye yazınca çıkar belki. Aynen RX var. 6700X 12 GB. 13.000 lira demiş. Beyaz mı yapsak bir tane Asus'un acaba GeForce RTX. Baktığımız zaman tabi arada fiyat farkıyla bunu seçmek daha mantıklı oluyor. 250 biti var. 256 bit. Of. Tamam, 3060 Ti gücünde alacağımız için AMD Radeon olarak alıyoruz Asus'un RX'ini 6700 XT overclock'unu 12 GB'lık DDR 192 bit ekran kartı. Burada güzel bir kasa çekersek aslında güzel olabilir. Çok satanlara bir bakalım başta. Çok satanlar bazen yalan da çıkıyor tabi. <laughs> O yüzden de şey yapmıyoruz. Yüksek fiyata bakalım. Abi bu ne? Kasa yalnız başına oynayacak gibi. En düşük fiyatlı kasamıza bakalım. Bu kasanın fazla şekilli olması değil de göze hitap etmesi lazım ya. Aslında mini bir kasa aslında bizim işimizi görür. Temiz bir kasa okeydir ya. Fazla bir şeye gerek yok. Bence şu an bir soğutucuya ihtiyacımız yok ama gene de ister bence ama sıvı soğutucuya gerek yok bence, okeydir yani. Kasa fanı orta dereceli alabiliriz aslında bir tane. Ekstra bir rahatlatmak için. Zaten oyun oynayacağız bu kasada. O yüzden de bir şey yapmaya gerek yok aslında. Bunları eklemeye gerek yok baktığın zaman. Kasada yok mu? Kasada olması lazım sanki burada. Kasaya ekliyor diye biliyorum.
Kasaya gidelim. Bilgisayar kasaları arka. Yani içine geliyor power'ları ama biz genelde power seçelim. Çok satanlara bakalım. Yani volt yeterli olur zaten ya. Bu ne kadar çalıştıracak. Biz gene de garanti alalım. En düşük fiyattan bakalım başta. Şuraya bak abi. Bu çalıştırmayacak yani. Belli zaten. <laughs> Yani. Bakalım. Kasalı olduğunu var düşünüyorum. Çünkü kasaları öyle genelde satıyor. Çünkü bu kadar yüksek kasa fiyatı. Ama biz genelde bir tane güzelce bir seçelim. En çok satanlardan bakıyoruz genelde. Bununla büyük ihtimal oyunda kaç FPS alırız? CSGO'da falan en az bir 400-500 arasından fazla FPS alacağımızı düşünüyorum. Daha fazla belki. Tamam, o Corsair'dan mı taksak? Bakalım Corsair MSI. Powerbox'tan takalım ya, gerek yok. Tamamdır, SSD'yi seçmedik, doğru. Çok satanlara girelim. SSD yalnız bir takmamız lazım. İki mi taksak acaba? Samsung'un ikisi varmış ha. Bakıyoruz 250 GB bu kadar fiyat. Birliği yok mu? Var. 2.5 da bunu ekleyelim. Güzeldir. Sabitse gerek yok yani ama yer olsun diyorsak belki alınabilir ama gerek yok bence. Zaten yeterince şey ekran alacak olsak da şimdi bakalım, çok satanlara baktığımız zaman ekran çok. Burada da ekranları Asus'a bakalım. Asus ekranları her zaman okeydir bence. 270 G'de var mesela, bak Asus'un mesela. 75 Hz mesela, fiyatları çok fark ediyor. Ama yapacak bir şey yok. Şu anda kasamızı topladık. Kasamız 28.725 lira ediyor. Kasanın parçaları neredeyse komple AMD şey oldu zaten. Ekran kartı olsun. İşlemcimiz de. Bunu yüksek performansın içinden geçilir bir ihtimal. Zaten bu parçasının işlemci tek başına bir şu an şey yani. Ben buradayım diyor yani. Benim kaldırmayacağım bir şey kalmadı kardeşim diyor. Getir diyor, oynayalım diyor. Hepsini 4K. <laughs> Yüksek performans alırız yani. Başka alacağımız bir şey kaldı mı? Kalmadı. Sepete gittiğimiz zaman zaten sepete ekledi mesela. Bakalım. AMD Ryzen 5600X aldık. 3000.7 GHz hızı var. 32 MB 6 çekirdek işlemcimiz böyle.
Aynen. 6 çekirdek süper bir işlemci. En son teknolojiyle zaten donatılmış. Bakalım eksik bir şey var mı? Yok. 65 volt zaten. Okeydir. Ekran kartımıza bakalım. Ekran kartında bir yorum varmış hem de. Herkes dediğim gibi yapmış yani 3060 almak yerine bunu alıyorlar genelde. Çünkü doğal. Müthiş bir ekran kartı. Yani iki kat fanı da var zaten. Güzel. Soğuma teknolojisi. Fazla ısınmaz bence. Yüksek yani oyunlarda zaten yayın falan yayın da açılır yani. Bilgisayar yayın bilgisayarı da olur. Süper bence. Okeydir yani. Oy bakalım. Herkes tek mükemmel, herkes mükemmel zaten kelimesini kullanıyor. Bayılıyor bize de herkes mükemmel kelimesi yazmaya bayılır ya. Başka bir şey kaldı mı bakmadığımız? Yok, başka bir şey yok. Güzel bir ekran kartı ekledik bence yani. Bunu eklemek yerine bunu ekledik. Daha çok sık boğaz yapabilir yani. O şey olduğu için, overclock olduğu için. Okeydir ya. Bakın ve işlemcilerde yorumlara bakalım. Demişler ki RTX modu ekran kartı birlikte kullanım. Valorant'ta 500'den fazla FPS oynuyor. Yayın yaptığımda da 300-350 arasında geziyor. Tavsiye ederim demiş mesela. 10 yani işlemci gayet iyi yani. Görüyorsunuz yani 3600X Valorant'ta 250-250 vermiş. 200-250 FPS verirken bunda 4400 FPS veriyor. Aynı ekran kartıyla gayet güzel. Performansımız süper. 75 derece üstüne çıkmıyormuş kolay kolay. Yorumlar öyle gösteriyor. İşlemcimiz süper bence de yani. Anakartımızda yorum var mı bakalım. Anakartımızda da 3 tane demiş. Ürün biraz gönül şekilde geldi. Kutunun yazıldığı gibi. Gönül rahatlığıyla herkes onay vermiş. Kasamıza bakalım. Kasamızın içinde power yok mu ya? Powersız mı geliyor bu? Powersız bir kasa. Ah be kardeşim. Aynen ama kasa ufak, güzel, şirin. Bunlar büyük ihtimalle yan tarafı otomatik şeyle açılıyor. Aynen aynen. Kasanın fazla bence şekil olmasına gerek yok yani. Göz yormasın bence. Tamam, şekil istiyorsanız şekili sipariş verebilirsiniz ama böyle de okeydir bence. Ekran RAM'larımıza bakalım. 16 GB 1945 liraya RAM'larımızı aldık. Aldıktan sonra bir sonra 300 lira zamlandı. <laughs> Şansa bağlı yaşıyoruz diye yorum atmışlar. Ekran RAM'larımız da okeydir.
Yes, skill'im okey. Başka neyimiz vardı? Power aldık. Power Boston Fury 750 watt artı plus. İki yorum yazılmış. Eski kasamı aldım. Bayağı güzel hızlandı. Güç bu ürünü tam adı da gibi power demişler. <laughs> Power da power. Samsung'un 1 TB aldık. Taktık Pro'sunu 980 Pro. En düşük fiyata düşmüş 30 günün bile. Ürün sıkıntısız bir şekilde gelmiş. Taktım. Teşekkür demişler. Gayet iyi bence de. 4K yazma diyor, max diyor. 1000 UPS demiş. 7000 MB okuması var zaten. Yazması da 5 demiş. Okeydir. Kasamız böyle. Yani sipariş etsek hemen 28.725 liraya patlamış oluyor. Gayet yüksek performans kasası yani 500 FPS rahatlıkla 400 FPS alınır. FPS'in içinden geçilir hatta yani. Oyun oynayacaksınız süper yani. Kasamız böyle. Yorumlarınızı bekliyorum. Topladığımız kasa hakkında yorumlarınız neler? Hangisini çıkarsak daha iyi olur ya da daha değişik olur. Bunları da sizden bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ne yapıyoruz bu sırada? Abone olup like atıp bildirimleri açmayı da unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.